Simitle ekmek aldım.
Ben de kahvaltıyı hazırladım.
Aa, bak bu da... Bunu da arabanın arkasından unutmuşuz. Artık nasıl aklımı aldıysan dün gece.
Sen de benim aklımı başımdan aldın. Benim için gökten yıldızları indirdin.
Gör, görüyor musun? Bak sevgimin tadını çıkar.
Sen de benim sevgimin.
Ha.
Ben ne kadar bakışacağız böyle.
Bence sonuna kadar gideriz ama yumurta yanıyor gibi sanki.
Ay dur. Heh, tamam.
Al bakalım.
Bunları dolaba koyalım.
Dolaba koy. Aa, Canfeza. Erişteler. Nesibe'nin eriştesi.
Yemeğe kıyamadığı erişteleri vermiş bize.
Akşama erişte var belli ki yemekte.
Evet bence de. Bu nasıl bir sevgiymiş ya? Nasıl bir aşk?
Ben de seni öyle seviyorum. Hmm. Oh. Oh, oh, oh. Hmm.
Bir bebeğimiz olsun.
Ne?
Çocuk yapalım, bebeğimiz olsun.
İstiyorsun yani?
Evet. Senden ve benden dünyada bir şey olsun istiyorum. Biz öldükten sonra neslimiz sürsün istiyorum.
Sürsün tabii neslimiz. Ne kadar güzel bir şey söyledin, sürsün. Ne kadar güzel bir nesil olur o Canfeza. Biz şimdi anne baba olmaya mı karar verdik yani?
Evet öyle.
Öyle mi? Ben bu e, zili söktürmezsem e, bizim çocuğumuzun birazcık zilli olma ihtimali var. <laughs> Ne kadar komiyim. Geliyorum. Evet.
Deli kızım.
Hoş geldin.
Bir tanem böyle habersiz kahvaltıya geldim. Var mı yer bana da?
Tabii ki olmaz mı? Geç.
Yani iki kişilik yapmıştık biz bu kahvaltıyı. Hadi geldin artık sen de, ne yapalım?
Ya hayır.
Artık geldin artık sen de, biz de yiyeceksin. Ne yapayım, dur sandalye getir.
Yalnız Afet Hanım da bayılıyor ha. Böyle güzel bir kahvaltı.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.